Hangi anne evladını doğurup ne halin varsa gör diye sokağa atar? Sence Allah bir anneden daha mı merhametsiz? Deizm, Allah yarattı ve kenara çekildi derken aslında bunu iddia ediyor. Ama bir düşünün, o bebeği sokağa bıraksanız kendi kendine yaşayabilir mi? Hayır, kainat da tıpkı o bebek gibidir. Yaratılmak yetmez, yaşatılmak gerekir. Yaratmak sadece yaptım bitti demek değil, yaşatmak ve devam ettirmek demektir. Allah Kur'an'da o her an yeni bir iştedir diyerek her an yaratmakta olduğunu haykırır. Eğer o kudret elini bir saniye çekse ne fizik kanunu kalır, ne atomlar bir arada durabilir, ayette çok net geçmektedir. Şüphesiz Allah gökleri ve yeri yok olup gitmesinler diye tutmaktadır. Peki bu muazzam düzeni kuran yaratıcı bizi başıboş bırakır mı? En basit makinenin bile bir kullanım kılavuzu varken Allah insanı rehbersiz bırakır mı? Deistler Allah kitap göndermez, insana karışmaz diyor. Rabbimiz ise onlara muazzam bir cevap veriyor. Onlar Allah insana bir şey indirmedi demekle Allah'ı gereği gibi tanıyamadılar. Allah kenara çekilmedi kardeşim. Aldığın her nefeste onun Hay ismini soluyorsun. Yalnız değilsin, başıboş değilsin. O her an seninle.